Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi zaten Nos Brawl'un içindeyim. Arkadaşlar, bu videomuzda tüm karakterlerin en iyi kostümlerini kendime göre yani seçeceğim. Karakterlerin en iyi kostümlerini. İlk başta bir Shelly'den başlayalım. 73 karakter var, çok fazla. Ya bence Shelly'nin en iyi kostümü kesinlikle şudur yani. Baykuş Shelly demeyeceğim tabii ki de. Ben cadı Shelly'ciyim arkadaşlar, yani öyle söyleyeyim. O silahı şöyle çıkartması çok iyi oluyor. Denemeye gerek yok zaten, biliyorsunuzdur. Yani Nita'da tartışmaya gerek yok. Fil dişi Nita direkt çok iyi. Biliyorsunuz top falan atıyor. Kostümleri denemeyeceğim. Böyle çok beğendiğim olursa onları denerim. Böyle Colt'ta zaten herkes biliyordur. Bu mücadeleci Colt bir aralar çok değerliydi. Parayla gelmişti. 170 elmas veya 80 elmas parasına gelmişti herhalde. 47 lira. Ya Bull çok zor. Aslan Bull var, Menk Bull, Başıboş Bull, Uzay Boğası Bull. Ya ben Uzay Boğası Bullcuyum ya. O zamandır denemiyorum. Bu kostümü bir denemek istiyorum. <coughs> Affedersiniz. Bull. Bakalım nasıl kostümmüş. Atışları çok iyi. Ben Bull'un tüm kostümlerin atışlarını beğeniyorum neredeyse. Şöyle direkt ultiyle bir gidelim. Aa. Aslında ultisi yokmuş bu. Bunun ultisi yokmuş ki. Bak, hiper şarj basınca ultisi bir şey benzedi. Hiper şarj bir bitsin. Bir ulti daha atalım. Yok ya, gene de ben uzay boğası Bull'u tutuyorum. Ya Brock'ta zaten düşünmeye gerek yok. Direkt Zeus Brock en iyisidir Brock'ta. Çünkü çok iyi kostüm. Primo'da Kaplan El Primo bence açık ara yani en iyisidir. Bir denemek istiyorum Kaptan El Primo'yu. Bakalım nasılmış. O vuruşları iyiymiş ya, bayağı iyi. Ulti önemli. Çok iyi. Bir ses çıktı, duydunuz mu ulti atarken? Bakın iyi dinleyin. Piu diye bir ses çıkıyor. Ya cidden güzel kostüm. El Primo'yu da geçelim. Barley. Ya Barley de şu usta Barley benim çok hoşuma gidiyor ama bir türlü alamadım. Barley'i de bir deneyelim. Hem videoda uzar. Şaka yapıyorum.
O zaman da video atmıyorum. Bu video uzun olsun. O atış animasyonları cidden çok iyi. Bir ultiye bakalım. Ulti daha büyüğü. Ya Barley'in şu özelliğini istemiyorum. Ya ulti ile düz vuruş aynı oluyor. Bence Poco'da en iyi kostüm Pis Poco'dur. Denemeye gerek yok zaten biliyorum ama bende yok Pis Poco. Şimdi Rosa cidden çok zor. Zaten çoğu kostümü de bayağı değerli. Bence en iyisi ama Mantis Rosa. Çünkü Cadılar Bayramı Rosa'yı herkes aldı sayılır. O yüzden Mantis Rosa. Ya bunu Jessie'yle de düşünmeye gerek yok. Direkt hırsız kedi Jessie'ye veriyorum oyumu. Dynamike'da tabii ki de yani açık ara farkla hem daha değerli hem de Robo Mike. Tick de Kerberos Tick hepsinden pahalı ve daha güzel. Ultisinde çok iyi patlıyor yani. Öyle söyleyeyim. Bir deneyelim hatta. Tick'i deneyelim. Ultisini atmak istiyorum. Ultisi çok mükemmel bu karakterin. Şöyle görün nasıl patlıyor. Baksanıza oradan bir kafa falan bir şeyler çıkıyor. Çok iyi. O kafanın patlaması mükemmel. <laughs> Şeyle bug'a girdi. En son Tick'te kalmıştık. 8-bit. Şimdi 8-bit'in direkt yani virüs 8 bit'e veriyorum. Bir ultisi değişse çok güzel olur da kostüm değiştirmiyorlar. Ya ben burada çok istediğim bir kostüm Muhafız Rico. Yani çok severim. Onun dışında 80 elmaslık Ateş Böceği Rico da çok iyi. Bunu da çok isterdim. Şimdi Darryl'a geçtik. Darryl'da bu kostümün gitmesi çok iyi arkadaşlar. Yani merak ediyorsanız normal Brawl Stars'ta da var yani deneyebilirsiniz. Denemenizi öneririm. Şimdi bunda bence en iyi kostüm Elf Peynir. Benim bir tane arkadaşımda da var. Çok seviyor herhalde o kostümü. Carl'da bir kere oynamışım. Görüyorsunuz. Carl'da şu ikisinden birinde arasında kaldım. Ama yok ya, Sultan Carl cidden daha iyi. Sultan Carl'a verdim oyumu. Jackie. Jackie kostümleri çok iyi. Ben Cookie gibi denemek istiyorum. Cookie'yi beğenmezsem Jessie'ye vereceğim. Oo, çok iyi. Cidden. Evet. Bu açık ara farklı aldı yani. Şey, hiper şarjı basmak istiyorum, o yüzden bekliyorum. Yani hiper şarj kötüleştiriyor ultilerin görünümlerini.
Evet. Cookie Jackie kazandı tabii ki de. Gus'ta da yani direkt dünya şampiyonası Gus'a veriyorum oyumu. Evet. Destansılara geçtik Bo. Ya Bo'nun şeyleri çok kötü. Yani şunlar çok kötü, öyle söyleyeyim. Ya ho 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 Bo'ya veririm. Ya da şu Bo'lardan birine veririm. Ama bunların atış animasyonu çok iyi. O yüzden Yüce Bo'ya verdim. Normal oyunda da deneyebilirsiniz zaten. Yani direkt düşünmeye gerek yok. DJ Emz'e veriyorum. Onu da deneyebilirsiniz. Suda. Suda normalde şu kostümü ben çok istiyordum. Alacaktım. Yanlışlıkla Zombrock'u aldım. O yüzden gitti. Direkt Sporcu Stu daha iyidir yani. Piper. Ya benim çok istediğim bir kostümdü. Ama alamadım. Güçlü kostümü Piper. Kelebek Piper. Trendyol'dan da bildirim geldi. Ya burada kötü kraliçe Pam'e vermek istemiyorum. Borsacı Pam'in atış animasyonları çok iyi. O yüzden Borsacı Pam kazandı. Ya burada direkt Vanara Frank olabilir. <laughs> Icardi ile aklıma geldi. Vandanara. Ya burada Kahraman Bibi ile Lanetli Korsan Bibi çok kapışır. Ama ben böyle piksel piksel şey ultiyi çok sevmediğim için Kahraman Bibi de bu kostüm aldı. İsmini unuttum ya. Yani ben burada zaten seçmişim. Hem sesi var hem de özel ses ikisi de aynı anlama geliyor. Direkt yani Ares'ten iyi seçtim burada. Çünkü şey göstereyim. Ultisi patladığı zaman mükemmel oluyor. Bir yandan da Florian'e örnek aldım yani. Öyle söyleyeyim. Çalmışsı falan demeyin. Bakın şu ellerini açması çok iyi. Şöyle patlatalım. Gördünüz mü atış animasyonunu? Şöyle. To kılıçlar havadan iniyor falan, çok iyi oluyor. Yani Ares Nani açık ara farklı aldı diyebiliriz. Edgar. Ya ben zaten seçmişim. Mecha Edgar'ı çok beğenmedim. Yani Doktor Edgar da çok iyi. Ama Tata Edgar da bayağı iyi ama Yılan Edgar açık ara farklı alır yani. Hatta bir deneyelim. Bazılarınız görmek ister falan. Hakkı kalmasın. Geçilsin. Ultiyi basalım. Yani şu yılan animasyonları çok iyi. O yılan animasyonları olması zaten alamazdı. İndiğinde falan indiğinde yer kırılıyor. Atladığımızda da görürsünüz zaten. Bakın arkamızdan bir şeyler çıkıyor. Tam bilmiyorum ben de. Edgar'da kalmıştık en son. Griff. Ya Griff'te çok bir kostüm yok. Kazakçı Griff. Ya Batı sandık Griff'i sevmiyorum. Ben kızakçı Griff demek istiyorum. Hatta bir deneyelim. Eski kostüm olduğu için deniyorum. Belki görmek istersiniz falan.
Oo. Ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum ya. Atış animasyonu çok iyiymiş. Evet, Semih Kaya. Ya iyi ki <laughs> bunu seçmişim yani. Çok iyiymiş kostüm. Neredeydik? Griff. Şimdi Grom. <coughs> 10 yüzlü Grom. Tabii ki de bu 10 yüzlü Grom daha iyi. Çünkü hem daha pahalı hem daha güzel görünüyor. Ya burada İmparatoriçe Bonnie açık ara alır. Çünkü şunlara baksanıza. 30 taş kostümler bazı iki tanesi. O yüzden aldı. Bunda da Rodeo Hank. Yani bunu seçecek han yoktu. Rodeo Hank. Hank çok güzel bir karakter değil ya. Şimdi burada diyebilirsiniz, Mecha Mortis varken neyi seçeceksin? Ben Hokeyci Mortis'i çok beğendim arkadaşlar yani. Şöyle ultisini bir atalım. Girelim hemen deneme mağarasına. Boss'tan ultimizi kasabiliriz ya. Ya şu vuruş animasyonlarına bakın, çok iyi. O hokey şeyi çok güzel görünüyor. Bir de bu Mortis'e buff gelmişti en son. Vay, bu arada söylemeyi unuttum. Şeye geçmişiz. Neydi onun adı ya? Gizemli, evet. Tara'da sinirli Tara bence alır ama sinirli Tara piksel. O yüzden ben çöl fırtınası Tara alır diyorum. Geçtim. İçine geldik. Şimdi sesi bir dinleyin. Bir de şunun sesine bakın. Ya kötü cin çok fena alır ya. Çok güzel kostüm. Ben de istiyordum bir ara. Buraya geldiğimiz zaman Johnny Max alır hepsini. Çünkü diğerleri 80 elmaslık. Johnny Max daha pahalı hem de daha güzel gözüküyor. Şimdi Mr. P'ye geldik. Mr. P'nin çok adaletli olacak çünkü hepsi 80 elmas. Ama dönemsel bir kostüm olduğu için ben Kont Pengula'yı aldım. Zaten videom vardı Kont Pengula'yla. Sprout'a geldik. Şimdi. Bu 380 elmas, bu 150 elmas. Ya ben bu kostümü Astronot Sprout çok sevmiyorum. Bunlar zaten ikisi aynı, sadece renkleri farklı. Ben Şeytani Sprout direkt alır diyorum. Çok güzel kostüm. Deneyebilirsiniz. Byron'da ya direkt yani 8 oyuncusu Byron tekler. 12 dakika olmuş ya. Daha yolu birazını geçtik. Ya şu vuruş animasyonlarına bakın ya. Ultiye bakın. Ultiyi izleyin. Abi mükemmel bir ulti ya.
Geldik Squeak'e. Daha çok var. Ya inek Squeak diyebilirsiniz bana. Ama ben Gerilla Squeak'i daha çok seviyor gibiyim. Çünkü Gerilla Squeak'i aldığımız zaman iki tane şu simge geliyor. O yüzden daha karlı oluyor Gerilla Squeak'i aldığımız zaman. Gray. Gray'de zaten bir iyi kostüm var. O da Dedektif Gray. Direkt geçtim. Ya bunda da bir kostüm var. Akrep Willow. Doug'da zaten tek kostüm var. Chuck'ta da tek kostüm var. Seçelim hatta. Chuck'ın normal kostümünü oynamayı tercih ederim bu arada. Chuck kötü. Karanlık Lord Spike. Bir deneyelim. Daha kromatiklere geçmedik. Video 13 dakika olmuş ya. Bu video bayağı bir uzun olacak. Şu vuruş animasyonuna bakın ya. Çok iyi. Bir ulti atmak istiyorum. Ultinin güzelliğine bakın ya. Şimdi robotu hemen aldık. Ya cidden çok iyi kostüm arkadaşlar yani. Hiç abartmıyorum. Abartmadığımı düşünüyorum. Ha bu arada gene söylemeyi unuttum. Efsanevilere geçmişiz. Crow. Ya Crow da diyebilirsiniz. Anka Crow, Mecha Crow varken bu kostüm ne? Ama cidden çok iyi. Haydut Crow o kadar güzel bir kostüm ki. Yani öyle söyleyeyim. Şu vuruş animasyonuna bakın. Yeşilli mavili çok güzel bir şey atıyor. Bir de ulti kasalım şuradan. Ya bu Crow'da ulti kasması çok zor ya. Benim başımın belası bu. Şöyle atayım. Görüyor musunuz? Kargalar çıkartıyor. Gelmişken robotu da bir alalım. Evet, aldık, çıkabiliriz. Haydut Crow kazandı. Ya çok milim bir farkla kazanmıştır yani Haydut Crow, öyle söyleyeyim. Ya burada direkt Beyaz Kurt Leon'u çakması olduğu için sevmiyorum. Kurt Adam Leon alır diye düşünüyorum. Sandy'ye geldik. Ya bu kostümü denemem lazım. Koya Sandy. Aşırı güzel bir kostüm o ya. Vuruş animasyonu da iyi. Ama ultisi o kadar güzel ki bu kostümün. Şimdi göstereceğim size. Şuna bakın. İçinde ay yıldız falan çıkıyor. Ondan sonra bayağı güzel. İlk başta attığımız zaman bile çok güzel gözüküyor. Yani direkt aldı. <laughs> Şu Shelly durmadan bug'a giriyor. Çok garip. Amber. Ya iki kostüm de çok iyi. Ama bence Amber De La Vega alır diye düşünüyorum. Hatta bir seçelim ya. Çok aşağı Shelly'de kaldık. Eğitim alanında bir deneyelim. Bu video cidden bayağı uzun oldu. Kesmeyi düşünmüyorum. Şu ilk başta ateşlerkenki özelliğe dikkat edin. Bak şurada.
Bakın, görüyor musunuz? Bıçakla kesme efektleri falan çıkıyor. Ve size şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bakın, iyi izleyin. Hemen kasalım. Görsel şölene bakın. Çok güzel bir görüntü çıkacak şimdi ortaya. Görüyor musunuz? Morlu alevler o kadar güzel ki. Mükemmel bir şey. Şimdi geldik Meg'e. Meg'de... Aa, bu kostümü ilk defa görüyorum. Vay be. <coughs> Ben mi cahilim yoksa bu kostüm yeni mi geldi? Güçlü kostümüymüş. Ultiye bakalım. Ha, güzel. Ama ben gene de Megalodon alır diye düşünüyorum. Direkt geçelim. Chester'da zaten tek kostüm var. Gale. Gale'da Squeak avcısı Gale alır diye düşünüyorum. Surge. Surge'de ben Kraken Surge çok beğenmiyorum. O yüzden Kong Surge alır. Burada da zaten seçmişim. Kutu Colette'de. Ama Colette'nin yeni gelecek olan kostümü daha güzel olacak yeni Brawl Pass'le. Burada taş trolü Lou daha güzel. Okuyamadım yani. Ruffs. Burada Chimi Ruffs kesinlikle daha güzeldir. Deneyebilirsiniz. Burada bende de olan bir kostüm olarak Altın El Belli daha iyi. Burada bunları tekrardan söyleyeyim benim istediklerim için. Burada yönetmen Buzz alır. Ve benim sizlere önerebileceğim kostümler bunlar. Eğer ki bana bir kostüm almak isterseniz, yani kendi hesabınıza, ben bunları öneririm. Burada Ninja cidden çok güzel. Bakın yani çöp kutusundan Ninja'ya dönmüş. Nasıl bir evrimdir bu ya? Lola'ya geldik. Ya burada Cobra Lola tabii ki de daha iyi. Süslü Lola çok kötü. Zaten Asi Lola varken yani direkt yani Cobra Lola alır. Burada Fang'e geçtik. Fang de bal kabağı Fang kesinlikle daha iyidir. Lou'da Bayiki Lou çok iyi. Çok kromatik var ya. Zaten kromatikler dağıldı. Ay Savaşçı Zeynep Şeynat tabii ki de daha iyidir. O ne Otis. Direkt geçtim. Tak yani. Sam de bence kötü palyaço Sam o kadar güzel bir kostüm ki. Ben almayı düşünmüyorum. Bende var zaten. Sam'in diğer kostümleri. Burada Timsah Dostu Buster aşırı iyi. Mandy de hem bok Mandy tabii ki de. Artie'de tek kostüm var zaten. Burada zaten seçmişim Orman Kraliçesi Maisie. Burada seçmemişim. Burada tabii ki de Akıncı Cordelius.
Pearl'de tabii ki Periscope Pearl tek kostüm seçeneği. Ve Charlie'de de tek kostüm seçeneği. Arkadaşlar, cidden yani bu video bayağı uzun oldu. Bunlar tekrar söyleyeyim yani benim istediklerim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bir de çok konuştum, kusura bakmayın. Beyninizde şişirmiş olabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Arkadaşlar, bunu ekleme olarak yapıyorum. Arkadaşlar, spoiler oldu ama ben Brawl Pass almıştım. Daha atmadım videosunu. Brawl Pass'ten benim 4665 tane mücevherim var. Yani çok kararsız kaldım hangi kostümü alsam diye. Yani siz yorumlara yazarsanız hangi kostüm alayım diye cidden çok mutlu olurum. Bir sürü kostüm var. İstediğimi alabiliyorum. Tabii ki de şu elmas alınan kostümleri alamıyorum. Siz yorumlara yazarsanız sevinirim.